Tuğra Kadınlar Girişimci ve Yardımlaşma Derneği. E, Sibel Hanım'la beraberiz. Sibel Hanım ve yönetimi. E, sizi bir tanıyalım önce Sibel Hanım.
E, Recai Bey, ben e, Sibel Saldamlı, e, on dört yirmi bir yıllık esnafım, iki çocuk annesiyim, kendim bayan kuaförüyüm. E, Tuğra Kadınlar Girişimciler Derneği'nin hem kurucusu, hem yöneticisi, hem başkanlığını yapıyorum. E,
Burada e, bu derneğe kuruluş amacınız nedir? Niçin bir derneği kurduk?
bu derneği kuruluş amacımız bizim e, kadınlarımızla hep el ele birlik olmak. E, ev hanımı kadınlarımıza çok büyük desteğimiz olsun. Kimsesiz çocuklarımıza yardım edelim. Yani o, o kadar, e, şimdi devletin çocukları, devlet, devlette çocuklar çok güzel bakılıyor ama öyle babasız çocuklar ki köşede bucakta kalan çocuklarımız var. Annesiyle çok zor durumda olanlar. Biz bunları araştırıp bulup bunların elinden tutmak istiyoruz. Bütün yönetim olarak.
Bundan sonraki hedefleriniz neler söyleyebilirim?
Bundan sonraki hedeflerimiz hem e, ev hanımlarımızı güçlendirmek, e, çocuklarımıza destek olmak, onları okutmak, e, işte e, dul kadınlarımıza çok büyük desteklerimiz var. Projelerimiz, çok güzel projelerimiz var. E, çalışmalar var. E, daha zamanla bizi tanıyınca işte bu e, Bursa veya tüm Türkiye bizi tanıyacak Allah'ın izniyle. E, bizim zaten grubumuzda e, e, her ilimizden kardeşlerimiz var, üyelerimizden. Ee, onun için bütün destekleri birlikte ki şu anda biz daha kuruluşumuz yeni olduğuna rağmen inanır mısınız şu anda tam e, üç yüz yetmiş tane üyemiz oldu.
Evet.
Daha yeni kuruluşta açılışımız e, bizim on sekiz Nisan'da bir açılışımız var. E, bu Bursa e, Kadın Girişimciler Yardımlaşma, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak. Bu açılışımızda kendimizi ispatlamak istiyoruz. Ve neler yaptığımızı orada da görecekler Allah'ın izniyle.
Bir, bir etkinlik hazırlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Bir etkinlik hazırlıyoruz. Evet, on sekizinde açılış olarak bir etkinlik hazırlıyoruz. Bir hazırladığımız etkinliğimizden elimizde ettiğimiz gelirlerimizi de e, kimsesiz çocuklarımıza bağış için e, el ele verdik. Onları düşünüyoruz, bağış yapmayı düşünüyoruz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak söylemek istediğim e, bizim e, Kadınlar Derneğimiz bu. Kadınlar Derneğimiz derken e, beylerimiz de bize desteklerini bekliyoruz. Bu derneğimiz gerçekten çok güçlü bir dernek. Ve e, kimsesiz çocuklarımız için e, ve e, yaptığımız bir dernek ve onlara yaptığımız bir çalışma. Onun için herkesten desteklerini bekliyoruz. Yani e, bir paket makarna demek, bir kişiden, on kişiden on paket makarna, bir koli erzak demektir. Bütün e, herkese duyuruyorum ki e, elinden gelen ne varsa bizden yardımlarını esirgemesinler.
Adım Nihal
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Atayer, ev hanımıyım. El sanatlarıyla uğraşıyorum. Ben de bu dernekte yönetim kurulundayım, evet.
Yönetim kurulundasınız. Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi de kısaca bir tanıyalım.
Ee, Ben Kıvanç Bozacı, muhasebe ofisinde çalışıyorum. Yönetimdeyim. Amacımız e, kimsesiz çocuklara yarar sağlamak.
Sizi de bir kısaca tanıyalım.
Ben Yasemin Tayfun, ev hanımıyım.
Yani ben de bu yönetimdeyim, öyle diyeyim.
Sizi de kısaca tanıyalım.
Havva Danış. Ben de özel bir şirkette çalışıyorum. Bu derneğin kurulmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz hep beraber.
Sizi de tanıyalım.
Ben Fikriye Aydın. Ben de bu derneğin yönetiminde bulunmaktayım. Çeyiz işiyle uğraşıyorum.
Evet, teşekkür ederiz hepinize. Evet, kesebiliriz.